Değil ama sempatik gibi.
Doğru ya, bugün anneler günü. Hemen Zoe'ye kendi kahvaltısını hazırlayayım bari ben.
Vallahi gittim. Şakalarımız oldu kendisiyle. Benim için. Yüzünü saklamaya çalışıyor. Pavyona gittim evet. Yani bu bir dönem sık sık pavyona gittim.
Oldu sanırım.
Bize
Şimdi gidip bu kahvaltıyı hazırlayayım.
Ama şundan gittim.
Yok, zaten hazırdı.
Gözlemi yapmak için gittim.
Sadece hamburger olur.
Gururla söylüyorum. Çok eğlenceli bir yer. Yani pavyonlar eğlenceli bir yer, onu söyleyeyim. Niçin? Bir şey yok.
Bir
Diye bir şey yok. Sen çağırdın Ben de her turneye gittiğimizde
dakika. Bunun için bir tane tabağa da ihtiyacımız olacak. Tabağımız da yok, almadık.
Gittim pavyona.
Hatta tabak bile almadık. İnanmıyorum. Aman boş ver. Neyse, zaten elimde götürürüm.
Yok, hiç öyle bir muhabbet yok. Evet, ama hani oranın gerçekten
Ne kadar güzel bir günmüş.
Değişik eğlenceler var. Hani bambaşka bir
Ne kadar güzel bir günmüş. Diğer kardeşlerim de mi kaldıysam acaba? Aman boş ver, bugün onlar kendi kalktı ya. İşte.
Bu dönem, her dönemi en meşhur pavyon şarkıları işte.
O zaman neydi mesela? Biraz mırıldansana.
Ya nasıl söyleyeyim?
Şarkısı diye bir şey yok ama yani.
Of.
Pavyonda
Bugün anneler günüymüş. Annemize hediye bile almayı unutmuşuz. Aa, günaydın kardeşim. Günaydın. Annemize hediye almayı unutmuşuz değil mi? Doğru ya. Evet. O yüzden bir tane hediye almamız gerek annemiz için. Of, bugün nerede da?
Hep tombul tombul memelere geçiyor. Geçiyorsun. Orada öyle bir kafa var ki vicdandan memeye geçiliyor, yakın zaten.
Bugün anneler günü. Ah, günaydın kızlar. Günaydın. Bugün anneler günüydü değil mi? Evet, aynen. Bence de. Babamız nerede? Ah, babamızla dün plan kurmayı unuttuk. Babamızla dün plan kurmayı unuttuk kızlar. Ah. Evet. Ah, kızlar. Günaydın.
Aa, baba günaydın. Neden elinde bir hamburger var? Evet baba. Anneler günü için annenize kahvaltısını götürüyorum. Ama hamburgeri aldım. Ah baba düştüm. Biz de babama eşlik edelim. Evet hadi. Ne kadar güzel bir gün. Ha?
İroni var yani. Müzisyen olan benim.
Aa, günaydın. Neden böyle durdunuz?
Hani bir bakar mısın nasıl söylüyoruz falan diye.
Anneler günün kutlu olsun. Anneler günün kutlu olsun. Aa, çok sağ ol. Çok güzelmiş. Bu benim hayatımdaki en güzel anneler günü. Tatlım, sana yemeğini ben getirdim. Aa, çok sağ ol.
Hani biraz oyun meselesindeki adamla uyum meselesi. Burak'la inanılmaz bir
Parodikleri falan. Ya Burak
Çok sağ ol. Bir şey değil ama düştüm. Neyse artık ben de çocuklara kahvaltı hazırlayayım. Siz de birazcık isterseniz bahçeye çıkarak oyalanabilirsiniz. Tamam o zaman. Ben de hemen şu kahvaltıyı hazırlayayım. Hadi. Hadi çocuklar, yanımıza para alalım. Neden ki? Anneler günü için annenize bir tane hediye alacağız ya. Gerçekten mi? Evet. Tamam o zaman. Parayı işte yanımıza birazcık para aldık. Şimdi dışarıda plan kurmaya. Hadi bakalım çocuklar.
İnsan ister istemez böyle ya.
Tamam baba.
Ama sonrasında hakikaten konuştuk.
Abi benim bu programda ne işim var?
Evet, anneler günü hediyesi için annemize bir tane hediye alacağız. Yaşasın. Evet, bu harika bir iş. Tamam. Biz tamamız değil mi? Evet ama cik cik gelmedi. Oh, nerede kaldı ki?
Ne kadar yakın olursak olalım benim için hep gizemli.
Aa.
Geldim ve geciktiğim için de özür dilerim. Neyse, planı kuralım. Anneniz için bir tane çanta almaya ne dersiniz? Aa, baba! Özür dilerim, bağırmana gerek yoktu. Neyse, plana başlayalım. Anneler günü için annenize bir tane çanta almaya ne dersiniz? Aa, bence bu harika olur. Tamam o zaman, hadi markete gidelim.
Diğer adamı gör.
Evet, market, hadi gidelim.
Umurumda değil. Çevik adam geri döndü.
Evet. Üf, beni bekleyin.
Yönetmen.
Vay canına! Çok harikaymış.
Güçlü bir bağ oluşturabilecek biriyle tanıştın mı?
Evet.
Ortadan aniden kayboldu.
Kızlar beni bekleyin. Ay canına. Evet. Hadi kızlar, annenize hediyeyi alalım. Ben bir buraya bakayım. Neyse artık hadi. Evet.
Evet, kesinlikle.
Üf, beni bile beklemiyor. Beklemeden gidiyorsunuz ama.
Özel silahlarda
Ding. Sayın müşterilerimiz, çantalarımız indirimdedir. Çantalarımız 19 indirimde. Çantalar 19 indirimde mi? Büyük bir fırsat. Eskiden çantalar 20 TL'ydi. 20'den zaten bir tanesini çıkardım, 19.
相談役だ。
Evet.
向こうを知る者の助けがいる。
Ah. Baba.
いや、天皇院の声がいる。
陛下はこの人の身は行いませんか。
Merhaba efendim. Ay. Baba üstüme düşecektin. Üf, üstüme üstüme düşüyorsun baba. Kızım. Merhaba efendim. Aa, merhaba. Buraya çanta satın almaya mı geldiniz? Tabii ki de çanta satın almaya geldik. Çantanız var mı? Evet, çantalarımız var.
Bütün kış onun altında. Sağ ol. Ne etkilerini Kuvvetlendirdim. Ateşli silah aldım.
Aa, kızlar bir sürü çanta varmış bunun içinde.
Eminim belgeler düzenlenir
Anlaşma için
Ah.
Büyükelçi. Teşekkür ederim.
Üf baba ya.
Mahkemede uygun bir vakitte onlara bakabilir.
Buradaki çantalar çok güzel ama biz bile karar veremeyiz hangisini alacağımıza.
Mahkemenizin sabrı tükeniyor. Belki de mahkemenizden çok daha iyi olur.
Bence karar veririz.
Büyükelçi, belki de parçalarını konuşabilir.
Hatta annemize en güzelinden de alabiliriz.
Örneğin ya da yan odada bekleyen diplomatlardan herhangi biri.
Üf, evet. Tamam tamam. Kızlar aranızda kavga etmeyin.
İyi akşamlar baylar. Yüzbaşı oldu. Belki de sizinle biraz söz hakkı Lütfen
Ben şu büyük olanını alacağım. Tamam efendim, ben size hemen vereyim. İşte efendim, tam böyle bir tane büyük çantamız var.
Satmasına izin verirsek isyan Mori'yi Buna izin veremem. Ya bugün kurulda onu durduracağım ya da ona karşı oy.
Çok sağ ol. Bir şey değil.
Ve bu yeni silahlar.
Hadi kızlar,
Teklifiniz için teşekkür ederim.
Bu bir teklif değil.
hemen kasaya yollayalım bunu.
Bay Omura, sizinle sözleşmem Ordunuza eğitmek yönündeydi.
Tamam.
O halde yeni bir sözleşme yapalım. Olağanüstü tavsiyeyi göze
Kasaya gönderdikten sonra. Hadi kızlar gelin.
Katos Peron.
Geldik baba.
Katos Kira.
Yüzbaşı Olga, neler oluyor Tanrı aşkına?
Evet baba, geldik.
Diplomatlar aleni protesto. Omura samuraylara karşı yasa çıkardı. Bay Brem, içkiye ihtiyacımız var. Dostunuz Katsumoto bu akşam gerçekten de kurulda yüzleşmeye mi gidecek?
Geldik. Tamam kızlar, hadi şimdi gidelim. Olur.
Kahvaltı başladı.
Of, ben daha kahvaltıyı hazırladım. Daha nerede kaldılar?
Kimseye dalmıştı.
Ding dong dong. Kapı çaldı sanırım. Bakayım bir ben. Çık. Aa, hoş geldiniz. Anneler günün kutlu olsun. Çok teşekkür ederim. <laughs> Anneler günün kutlu olsun tatlım. <laughs> Anne. Tada! <gasps> Çok güzel bir çanta. Bunu süs olarak kullanabiliriz. Ay çok sağ ol. Bir şey değil tatlım. Ben bunu bir buraya koyayım.
Parmaklarınız olmadan önce yaklaşık 3 dakikamız var. 5 dakika kadar gittiğinde vücudunuz tanımayı çıkardı başka biri.
Çok teşekkür ederim. Bu hayatımdaki en güzel anneler günü.
Buradan gerçekten yer yok.
Hadi bakalım şimdi kahvaltıyı yiyelim. Kahvaltıda pasta var. Pasta!
Pasta. Pasta.
Pek işe yaramayacağını gördüm.
<laughs> Çocuklar kahvaltılarını yerler ve son.